Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz Risale-i Nur Külliyatından, Bedüizzaman Hazretlerinden lügatlı, terimli, indeksli, kaynaklı ve bir yedinci söz fıkrasını okuyacağız, işleyeceğiz bugün. Evet, şimdi ilk başta dediğimiz gibi ilk başta bakın, kitabın ilk girişinde yedinci söz, namaz kılmaya ve büyük günahlardan kaçınmaya dair sabır, tevekkül, şükür, kanaat nedir? Allah'tan korkmak nasıl olur? Allah'tan, yani bizim insan olarak Allah'tan e, nasıl bir duyguyla, inançla, biçimle korktuğumuzu bu yedinci söz fıkrasında açıklıyor arkadaşlar. Kıssadan hissemiz de var. Örnek fıkramız da var. Şimdi elli yedinci sayfa. Yedinci söz. Şu kainatın tılsımı muglakını açan Ementü billahi ve bil yevmil ahir ruhu beşer için saadet kapısını fetheden ne kadar kıymetdar iki tılsımı müş, müşkül küşa olduğunu ve sabır ile Halık'ına tevekkül ve iltica ve şükür rezakından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnaktar bir bilet, bir zat-ı ahiret, bir nuru kabir olduğunu anlamak istersen şu temsilciyi, hikayeciye bak, dinle. Yani demek istiyor Allah'ın bize vücudumuza nasıl bir tılsım yaptığını, yani yaşamımızdan e, bizi yarattığından bu yana bizim vücudumuza Kur'an ehlini, sünnetini nasıl e, inanma biçimimize dayatarak nasıl bize duygu biçim, duygu olarak vücudumuza aktardığını aktardığını söylemek istiyor. Ementü billahi ve bil yevmil ahiri. Ruhu beşer için saadet kapısını fetheden. Yani ementü billahi ve bil ve bil yevmil ahiri. Ementü billahi, Allah'ım sana el açtım. Ve bil yevmil ahiri. Ahir, ahiret gününe yemin ederim ki beşer için saadet kapısını fetheden.
Beşer için yani dünyadaki kötülüklere karşı kendi nefsini koruyan ve düzelten ve beşer kapısını fetheden ne kadar kıymetler iki tılsım müşmül küşa olduğunu ve sabır ile Halık'ına tevekkül ve iltica şükür ettiğini, kendisine inançlarını ve duygusunu bastırarak Allah'a ne kadar dua ettiğini söylemek istiyor. Evet, kıssadan hissemiz şöyle. Bir zaman bir asker meydanı harp ve imtihanda, kar ve zarar de devaranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki, sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir aslan ona saldırmak için bekliyor. Bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir dara, darağacı dikilmiş, bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu hali ile beraber uzun bir yolculuğu var. Nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusane düşünürken sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah nurani bir zat peyda ona der. Meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen o arslan sana muassar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen o iki müteaffin yaraların iki güzel kokulu gül-ü Muhammedi aleyhisselam ve salatu denilen istifa çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir sene bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et ve ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti. Evet, ben yani biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim, pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki sol cihetinden şeytan gibi bir dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu haline, halde geldi. Karşısında durdu. Ona dedi: ey arkadaş, gel gel beraber işret edip ke- keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım. Şu hoş şarkıları dinleyelim. Şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual: ha ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap: bir tılsım.
Adam sual veriyor. Aslan parçasının etinden almak isteyen adama, yol, yola çıkan adama. O da ha ha nedir ağzından gizli okuyorsun? İmanlı insan gizli gizli dua okuyor. Bu adam cevap veriyor. Bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi, hazır keyfimizi bozmayalım. Ha ha şu ellerindeki nedir? Bir ilaç. At şunu, sağlamsın, neyin var, alkış zamanıdır. Ha şu beş nişanlı kağıt nedir? Bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt bunları, şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizimle ne, nemize, nemize lazım der. Her bir desise ile onu ikna çalışır. Hatta o bir çare ona biraz meyleder. Evet, insan aldanır. Ben de öyle bir desasa aldandım. Birden sağ cihetinde rat gibi bir ses gelir. Sakın aldanma ve desasa dedi ki, eğer arkamda arslanı öldürüp önümdeki dar ağacını kaldırıp sağ ve solumdaki yaraları def edip peşimde bir yolculuğu men edecek bir çare sende varsa bulursan haydi yap, göster görelim. Sonra de gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem. Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin. İşte arkadaşlar, işte ey gençliğinde gülmüş ve şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil ki o bir çare asker ise sensin ve insandır. Ve o an arslan size ise eceldir. Ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır. Gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara birisi müziç, hadsiz, aciz beşeri, diğeri elim nihayetsiz. Bir fakiri insanidir. Ve o neyf ve yolculuk ise alem-i ervahtan, rahim-i maderden, sebayetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sıraattan geçer. Bir uzun seferi imtihandır. Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman, ahirette imandır. Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm insanı. Arkadaşlar ne demek istiyor yani? Aslan tılsım yaptığı zaman, tılsım yapmış adam kendisine yaptığı zaman aslında korunma şeklini anlatıyor. Buradaki meyus olma, yani meyus olma dediği şey arkadaşlar bu kıssada geçen. Meyus olma kendinden kendinden şüphe duymama, kendine güven gelmesi. Aslanın karşısında görünce oradaki adamın kendisine güven gelmesi. Meyus olma. Sana iki tılsım verip öğreteceğim diyor karşısındaki adam. Güzelce istimal etsen arslan sana muassar bir at olur. Yani biz de dünyada dünyada böyle insanlara karşı aynı aslan gibi. Karşımızda ne olursa olsun, yani ister e, Şimdi canavar olsun. Eski mesela şey döneminde dinozorlar dinozorlar döneminde, eski çağda yaşayan dinozorlar döneminde dinozorlar karşısına çıktığında film icabı filmlerde, televizyonlarda ne yapıyordu? Onu bile karşısına alı geçip yani ona karşı savaşmaya geçiyordu ama sonunda o küçük diye ona şey yapıyordu. Hor, hor görmüyordu. Onu küçük diye şey yapıyordu. Yani sevindiriyordu. Hiç şey yapmıyordu. Beis olma. Onun için biz de dünyada e, insanlara karşı ne kadar karşımızda büyük bir kişi olursa olsun, yani onun bize bakış açısıyla sizin ona bakış açınız değişmemesi lazım. İkisi aynı anda eşit olduğu zaman anlaşabilir, anlaşabilirlik ortaya doğar. Ama ikisi birlikte güçlü olan kişi anlaşılmazlık yaş, kendi içinde yaşayıp da size aktarmaya çalışırsa o zaman büyük felaketler doğar. Sizin gücünüz yok çünkü siz ondan küçüksünüz. Burada da aslan misali. Bu adamın yaptığı gibi aslanın karşısında. Ondan sonra ne diyor arkadaşlar? Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm insanı, mümini zindanı dünyadan bostan, elnana huzuru Rahman'a götüren bir muassar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler. Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat dar ağacı olan müruru zaman, o iman tılsımı ile Sani Zülcelal'in taze taze renk renk çeşit çeşit mucizatı nakşını, havarıkı kudretini, tecelliyatı rahmetini, kemali lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. <clears throat> O tılsım, o karşıdaki adamın tılsımı, kutsi tılsım, ölüm insanı, mümini zindandan dünyaya bostan olarak Ellana huzuru Rahman'a götüren bir muassar at ve burak suretini almış arkadaşlar. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler. Anladınız mı arkadaşlar? Demek istiyor ki yani kutsi tılsım, o aslanın karşısındaki adam, yanındaki aslan ve adamı karşılar, tılsım verecek olan adamı aslandan kurtulması için ölüm insanı da mümini zindanı dünyadan bostancı cinana huzuru Rahman'a götüren bir muassar.
Burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler. Yani bir insan dünyada düşünün, böyle namazını kılan, orucunu tutan, zekatını veren, haccına giden, böyle adam hiç yalan söylemeyen, gerçek bir mümin gibi yaşayan, mesela ölüden niye korkmuyor? Çünkü dünyaya gönderildiği gönderildiğini ve bu e, içindeki yaşadığı dünyanın bir yalan olduğunu kendisine, vücuduna nakşetmiş. Yani iyice beynine hem psikolojik hem kendisine e, akıl olarak irade ve kudretini yerle bir etmiş, kendisine giydirmiş o im, e, imanın giysisini ve bu yönde hiçbir şeyden Allah'ın her şeyi Allah'tan geldiğine inanarak yaşamış ve yaşamaya devam eden bir kişi onun için hiçbir şeyden korkmaz. Ne ölümden ne öbür dünyadan. Çünkü ben iman ediyorum der. Bu da onun gibi. Dünyadan bostanı cinana, huzuru rahmana götüren bir muassat ve Burak suretini alır. Bu adam Burak suretini, muassar at gibi Burak suretini almış yani. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler. Onun için sevmişler insan. Kamil insanlar. Evet, güneşin nurundaki renkleri gö- gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. Ve o iki ilaç ise biri sabır ile tevekküldür. Halık'ının kudretine istinat, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet, emri malik bir sultan cihana aç, aç tezkeresiyle istinat eden bir adamın pervası olabilir. Zira en müthiş bir musibet karşısında imtihanı kalbi Rabbi Rahim'ine itimat eder. Evet, arifi billah aczden me- me- mehafetullah'tan telezzü eder. Evet, havza-i lezzet olur. Yani Allah'ın yarattığı güneş sistemi ve dünya dünya dışındaki uzaydaki güneş, ay, mesela güneşin gündüz doğması, gece kaybolması, gece aya dönüşmesi ve bize parlama, ışık olarak aydınlat, yolumuzu aydınlatmak olarak geri dönmesi, buradaki güneşin ve ayın külliyatı, yani acizane, acizanesi, yani kendi kudreti insana, Allah'ın Allah'ın insana ne kadar e, şey, ne kadar çok, yani akıl sır ermeyecek şekilde bahşeylediğini anlatıyor. Akıl sır ermeyecek şekilde kudretini ve istinat hikmetine itimattır. Allah'ın kudretine, o güneş ay kudretine istinatı itimattır. Yani demek istiyor ki ben size, Allah diyor ki ben size güneşi ve ayı, Kur'an-ı Kerim'de de geçer bu. Ben size güneşi ve ayı par, parlayasınız, parlayasın, dünya parlayasın diye ve ayı da gece bir ışık süzmesi olarak güneşi par, sizi ısıtasınız ve ayı da sizi gece bir gece bir ışık süzmesi olarak aydınlatma yolunu yolunda kaybolmayasınız diye verdim diyor. Kur'an-ı Kerim'in İsra suresinde geçiyor bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu yedinci sözde bunlar geçiyor. Burada başka söyleyebileceğim bir şey yok. Beni dinlediyseniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.